Gecenin karanlık örtüsü üzerinize çöktüğünde zihninizin derinliklerinde gizlenen bir dünya canlanıyor. Kimi zaman ürkütücü, kimi zaman büyüleyici ama her zaman size özel birer mesaj taşıyan görüntüler beliriyor. Peki ya o rüyalar sıradan zihin oyunlarından çok daha fazlasıysa, ya size hayatınızla ilgili önemli sırlar fısıldıyorsa? Uykunuzun en derin noktalarında bilinç dışınızın size gönderdiği şifreli notları hiç düşündünüz mü? Her bir kare, her bir ses, her bir duygu aslında sizden gelen, sadece sizin anlayabileceğiniz bir davetiye. Bu gizemli yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Öyleyse hemen abone olun ve rüyalarınızın size fısıldadığı o beş gizli mesajı keşfetmek için yorumlarda en ilginç rüyanızı bizimle paylaşın. Gözlerinizi kapatıp kendinizi uykunun kadifemsi kollarını bırakırken dış dünyanın gürültüsü yavaşça silinir, yerini içsel bir sessizliğe bırakır. Bu sessizlik ancak geçici bir sükunet olup çok geçmeden zihnin en derin kuytularından yükselen seslerle dolar. İlk başta belirsiz fısıltılar gibi başlayan bu sesler zamanla şekillenir, renklenir ve adeta bir tiyatro sahnesi gibi birbiri ardına sıralanan imgelerle hayat bulur. Bu imgeler bazen tanıdık yüzlerin tebessümleriyle bezenmiş sıcak anılar, bazen de hiç görmediğiniz yerlerde yaşanan tuhaf maceralar olabilir. Her ne olursa olsun, rüyanın perdesi aralandığında bilincin katı kuralları gevşer ve mantığın sınırları buharlaşır, yerini sınırsız bir özgürlüğe bırakır. Bu özgürlük alanında bilinçaltı kendini sansürsüzce ifade eder, günlük hayatta bastırdığımız her türlü düşünce, duygu ve arzu, sembollerin karmaşık labirentinde kendine bir yol bulur. Freud, rüyaların bu sembolik dilinin bireyin iç dünyasına açılan altın bir anahtar olduğunu savunur. Bir orman, tek başına yürüdüğümüz hayat yolumuzu simgeleyebilirken, sık ağaçlar arasında kaybolmak, yaşadığımız belirsizlikleri ve karar verme zorluklarını yansıtabilir. Deniz, duygusal derinliklerimizi ve bilinç dışımızın enginliğini temsil ederken, fırtınalı bir deniz, içimizdeki çalkantıları ve kontrol edemediğimiz duygusal dalgalanmaları işaret edebilir. Rüyalarımızdaki her bir detayın sadece rastgele bir görüntüden ibaret olmadığını, aksine bilinçaltımızın bize gönderdiği özenle şifrelenmiş mesajlar olduğunu anlamak, aslında kendimizi daha derinden tanıma yolculuğuna çıkmak demektir. Bir nesnenin rengi, dokusu, bulunduğu konum, hatta hissettiğimiz en ufak bir duygu bile rüyanın genel mesajını şekillendiren kritik ipuçları sunar. Örneğin, parlak ve canlı renkler genellikle umudu, neşeyi ve canlılığı simgelerken, soluk veya koyu tonlar, melankoli, endişe veya içsel çatışmaları gösterebilir. Yüksek bir binadan düşme hissi, kontrol kaybı veya bir durumda yetersizlik duygusuyla ilişkilendirilirken, uçma hissi özgürlüğü, başarıyı veya engelleri aşma arzusunu temsil edebilir. Bu sembolik dil, evrensel arketiplerle kişisel deneyimlerin harmanlandığı kendine özgü bir anlatımdır.
Her ne kadar belirli sembollerin genel anlamları olsa da her bireyin kendi yaşam deneyimleri, kültürel geçmişi ve kişisel çağrışımları rüyaların anlamlarını eşsiz kılar. Bu yüzden bir rüyayı yorumlarken genel geçer anlamlara saplanıp kalmak yerine rüyayı gören kişinin kendi iç dünyasıyla olan bağını ve rüyadaki sembollerin o kişi için ne ifade ettiğini anlamaya çalışmak hayati önem taşır. Rüya analizi bir dedektifin ipuçlarını bir araya getirmesine benzer. Her parça büyük resmin bir bölümünü oluşturur ve ancak tüm parçalar birleştiğinde rüyanın gerçek mesajı gün yüzüne çıkar. Freud'a göre rüyalar sadece sembollerle dolu bir film değildir. Aynı zamanda bastırılmış arzularımızın ve çözülmemiş çatışmalarımızın sahnelendiği bir tiyatro oyunudur. Günlük hayatın getirdiği sosyal normlar, ahlaki değerler ve kişisel beklentiler içimizdeki pek çok arzu ve isteği bilinç dışına iter. Bu bastırılmış materyal, uyku sırasında, bilincin gardı düştüğünde, rüya formatında yeniden yüzeye çıkar. Bu nedenle rüyalar çoğu zaman bireyin en derin, en mahrem ve belki de en utanç verici arzularının bir yansımasıdır. Bu gizli arzular doğrudan ve açık bir şekilde kendini göstermek yerine genellikle semboller, metaforlar ve dolaylı anlatımlarla ifade edilir. Bir kişi günlük hayatında ifade etmekte zorlandığı öfkesini rüyasında dev bir canavarla savaşarak veya yıkıcı bir doğal afete tanık olarak yaşayabilir. Benzer şekilde bastırılmış bir cinsel arzu rüyada erotik semboller, objeler veya durumlar aracılığıyla kendini gösterebilir. Bu sembollerin yorumlanması, bireyin bilinç dışındaki bu gizli dinamikleri anlamasına ve potansiyel çatışmalarını çözmesine yardımcı olabilir. Çözülmemiş çatışmalar, rüyaların en sık karşılaşılan temalarından biridir. Bir ilişki sorunu, kariyerle ilgili belirsizlikler, aile içi gerginlikler veya kişisel değerlerle çelişen durumlar rüyalarımızda farklı senaryolarla karşımıza çıkabilir. Örneğin, iş yerindeki rekabetçi bir ortamdan kaynaklanan kaygılar, rüyada sürekli bir sınavda başarısız olma veya önemli bir toplantıya geç kalma şeklinde tezahür edebilir. Geçmişte yaşanan bir tartışma, rüyada tekrar tekrar aynı diyalogları yaşama veya bir arkadaşla barışmaya çalışma şeklinde kendini gösterebilir. Bu rüyalar bize sadece sorunlarımızı göstermekle kalmaz. Aynı zamanda bilinçaltımızın bu çatışmaları nasıl algıladığına ve bunlarla nasıl başa çıkmaya çalıştığına dair değerli bilgiler sunar. Rüya bir nevi içsel bir prova alanı gibidir. Birey, gerçek hayatta yüzleşmekte zorlandığı durumları rüyasında deneyimleyerek potansiyel tepkilerini ve çözüm yollarını keşfeder. Bu süreç, kişinin gerçek hayatta daha bilinçli ve etkili kararlar almasına yardımcı olabilir. Çünkü rüya, bilincin yüzleşmekten kaçındığı gerçekleri bir ayna gibi yansıtır. Rüyalar, insan ruhunun en derin katmanlarına inen karmaşık bir labirent gibidir. Ve bu labirentin kapıları özellikle travmatik deneyimler ve derin kaygılar söz konusu olduğunda ardına kadar açılır.
Bilinç dışımız şaşırtıcı bir adaptasyon mekanizmasına sahip olup, yaşanmış travmaları ve yoğun kaygıları rüya aracılığıyla işlemeye ve sindirmeye çalışır. Bu süreç çoğu zaman tekrarlayan kabuslar veya rahatsız edici rüyalar şeklinde kendini gösterse de aslında ruhsal bir iyileşme çabasının işaretidir. Travmatik olaylar, beynin normal işleyişini bozarak anıların parçalanmasına ve duygusal yüklerin bastırılmasına neden olabilir. Bu bastırılmış yükler uyku sırasında rüya formatında yüzeye çıkarak bireyin bu deneyimleri tekrar tekrar yaşamasına yol açabilir. Savaş gazilerinin gördüğü rüyalar, cinsel istismar mağdurlarının kabusları veya doğal afetzedelerin tekrarlayan korkunç senaryoları bu işleme sürecinin en çarpıcı örneklerindendir. Rüya, burada bir nevi sanal gerçeklik simülasyonu görevi görür. Birey, kontrollü bir ortamda travmatik anıyı yeniden deneyimleyerek associated duygusal yoğunluğu azaltmaya ve anıyı daha kabul edilebilir bir çerçeveye oturtmaya çalışır. Kaygılar da benzer şekilde rüyalarda işlenir. Sınav kaygısı yaşayan bir öğrenci kendini sürekli bir sınavda başarısız olurken veya sorulan soruları cevaplayamazken görebilir. İşini kaybetme korkusu taşıyan bir yetişkin rüyasında iş yerinden kovulma veya parasız kalma senaryolarıyla yüzleşebilir. Bu rüyalar bilinç dışının bireyin günlük yaşamında hissettiği baskıyı ve stresi ele alma, onu çözümlemeye çalışma çabasının bir yansımasıdır. Kaygı rüyaları çoğu zaman uyandırıcı bir etki yaratır. Birey, rüyadaki rahatsız edici duygulardan uyanarak bilinçli zihninde bu kaygılarla yüzleşmeye ve bunlara çözüm bulmaya teşvik edilir. Bu süreç bir terapi seansına benzer. Rüya, bireye kendi içsel korkularını ve başa çıkma stratejilerini gözden geçirme fırsatı sunar. Rüyadaki semboller ve olay örgüsü, bireyin travma veya kaygıyla ilgili derinlemesine düşünmesine, farklı bakış açıları geliştirmesine ve belki de yeni başa çıkma mekanizmaları keşfetmesine yardımcı olabilir. Bu anlamda rahatsız edici rüyalar bile aslında ruhsal sağlığımız için önemli bir amaca hizmet eder. Onlar, bilinç dışımızın bize yardım eli uzattığı, iyileşme ve büyüme potansiyeli taşıyan birer çağrıdır. Rüyaların bu karanlık ve rahatsız edici yönü aynı zamanda içsel bir şifa sürecinin başlangıcı olabilir. Bir kişi bilinçli olarak farkında olmadığı bir tehlikeyi rüyasında bir felaketi yaşayarak veya belirli bir uyarı işaretini görerek algılayabilir. Örneğin, iş arkadaşları arasındaki gergin bir atmosferi bilinçli olarak göz ardı eden bir yönetici rüyasında iş yerinde bir yangın çıktığını veya bir çatışmanın büyüdüğünü görebilir.
Bu rüya, ona yaklaşan bir krizin veya çözülmesi gereken bir sorunun bilinç dışı bir uyarısı olabilir. Benzer şekilde sağlıksız bir yaşam tarzı sürdüren bir birey, rüyasında hastalığa yakalandığını veya bedensel bir zayıflık yaşadığını görerek bilinç dışının ona hayat tarzını değiştirmesi gerektiğine dair bir mesaj gönderdiğini fark edebilir. Rüyalar aynı zamanda günlük hayatta çözemediğimiz problemler için yaratıcı çözümler de sunabilir. Bir sanatçı tıkandığı bir projede ilham ararken rüyasında daha önce hiç düşünmediği bir renk kombinasyonunu veya bir kompozisyonu görebilir. Bir bilim insanı karmaşık bir problemi çözerken rüyasında o probleme dair anlık bir kavrayış veya yeni bir yaklaşım keşfedebilir. Bu durumlar beynin uyku sırasında bilgileri yeniden düzenlemesi, farklı bağlantılar kurması ve bilinçli zihnin kısıtlamalarından arınmış bir ortamda yeni çözümler üretmesiyle açıklanır. Bu, bilinç dışının sadece geçmişi depolayan bir arşiv olmadığını, aynı zamanda aktif bir problem çözücü ve gelecek öngörücü olduğunu gösterir. Bu anlamda rüyalar sadece bizi uyarmakla kalmaz, aynı zamanda içsel bilgelik kaynağımız olarak da işlev görür. Onlar bize kendi sezgilerimize güvenmemiz gerektiğini hatırlatır ve bazen en doğru cevapların bilinçli düşüncelerimizin ötesinde içsel dünyamızın derinliklerinde saklandığını gösterir. Rüya analizi bu gizli mesajları deşifre ederek bireyin hem mevcut zorluklarla başa çıkmasına hem de geleceğe daha bilinçli bir şekilde hazırlanmasına olanak tanır. Rüyalarımız aslında kendimize gönderdiğimiz hayat yolculuğumuzda bize rehberlik eden pusulalardır. Rüyaların büyülü dünyası her ne kadar bazen karmaşık ve anlaşılmaz görünse de aslında bizimle konuşan, bize rehberlik eden bir iç sesin yankısıdır. Freud'un açtığı bu kapıdan içeri adım attığımızda gördüğümüz sadece tuhaf görüntüler ve mantıksız senaryolar değil, aynı zamanda kendimizin en derin katmanlarına inen bir yolculuktur. Her rüya bir puzzle parçası gibi ruhumuzun gizli köşelerini aydınlatır, bilinç dışımızın dehlizlerinde saklı kalmış arzuları, korkuları ve çözülmemiş meseleleri gün yüzüne çıkarır. Bu süreç, bireyin kendini daha iyi anlamasına, içsel çatışmalarını çözmesine ve potansiyel sorunlara karşı hazırlıklı olmasına yardımcı olur. Bir rüyanın analizi sadece sembollerin anlamını bulmakla sınırlı değildir. Bu, aynı zamanda rüyayı gören kişinin o anki yaşam durumunu, duygusal ruh halini ve geçmiş deneyimlerini de göz önünde bulunduran kapsamlı bir süreçtir. Rüyalar bizim için bir ayna gibidir. Onlar, bilinçli zihnimizin görmeyi reddettiği veya bastırdığı gerçekleri bize acımasızca ama şefkatle gösterir. Bu yüzden rüyalarımıza dikkatle bakmak, onlarla konuşmak ve onların bize ne anlatmaya çalıştığını anlamaya çalışmak, kişisel gelişim yolculuğumuzda atabileceğimiz en önemli adımlardan biridir. Onlar, kendimize fısıldadığımız en samimi sırlarımızdır. Günlük hayatın koşuşturmacası içinde zihnimizin derinliklerinde olup bitenleri çoğu zaman göz ardı ederiz.
Ancak uykuya daldığımızda bilinçaltı kendini göstermek için bir fırsat bulur ve bize adeta bir film izletir. Bu filmin her sahnesi, her repliği, her duygusu bizimle ilgili bir gerçeği fısıldar. Belki de korktuğumuz bir durumla yüzleşme cesaretini rüyamızda buluruz. Belki de bastırdığımız bir arzunun aslında ne kadar güçlü olduğunu fark ederiz. Bu keşifler, uyanık haldeki yaşamımızda attığımız adımları, aldığımız kararları ve başkalarıyla kurduğumuz ilişkileri derinden etkileyebilir. Rüyaların bu gizemli dünyasına yapılan her dalış bir nevi içsel bir keşif gezisidir. Tıpkı bir arkeologun kazılar yaparak geçmişin izlerini sürmesi gibi biz de rüyalarımızı analiz ederek kendi psikolojik geçmişimizin ve geleceğimizin ipuçlarını ararız. Bu süreç bazen rahatsız edici olabilir çünkü yüzleşmemiz gereken gerçekler her zaman hoş olmayabilir. Ancak bu yüzleşme gerçek bir dönüşüm ve iyileşme için zorunlu bir adımdır. Bilinçaltımızdaki karanlık köşeleri aydınlattıkça kendimizi daha bütün, daha dengeli ve daha güçlü hissederiz. Freud'un öncülük ettiği bu rüya analizi yolu, yüz yılı aşkın süredir insanlığın kendi iç dünyasını anlamasına yardımcı olmuştur. Rüyalar sadece bilimsel bir inceleme alanı değil, aynı zamanda kişisel bir yolculuktur. Her bireyin kendine özgü ve eşsiz bir deneyimidir. Bu nedenle rüyalarımıza karşı meraklı olmak, onları kaydetmek ve anlamlandırmaya çalışmak aslında kendimize yaptığımız en değerli yatırımlardan biridir. Unutmayın, en gizli sırlarımız uykuya daldığımızda bize fısıldanır ve bu sırlar hayatınızın haritasını yeniden çizmenize yardımcı olabilir. Şimdi bu bilgilerle donanmış olarak bir sonraki rüyanızı farklı bir gözle görmeye hazır olun. Belki de o tuhaf görüntülerin ardında size özel bir mesaj gizleniyordur. Sizi bekleyen bir çözüm veya geleceğe dair bir ipucu vardır. Rüyalarınızın size fısıldadığı o beş gizli mesajı çözmek için daha derine inmeye cesaret edin. Kendi iç dünyanızın derinliklerine yapacağınız bu yolculuk sizi şaşırtacak ve hayatınıza yeni bir boyut katacaktır. Belki de rüyalarınızda bulduğunuz o küçük bir detay, günlerdir çözüm aradığınız o büyük sorunun anahtarı olacaktır. Her gece zihniniz size benzersiz bir film gösterimi sunuyor. Bu filmin senaryosu sizin hayatınız, oyuncuları ise bilinçaltınızın en derinliklerinden gelen imgeler. Bu filmin her karesi bilinç dışınızın size sunduğu bir hediyedir. Anlamlandırılmayı bekleyen bir bulmaca. Unutmayın, Freud'un da belirttiği gibi rüyalar krallara giden kraliyet yoludur. Ruhunuzun en gizli hazinelerine açılan kapılardır. Bu kapıları aralamak, içsel dünyanızın zenginliğini keşfetmek demektir. Bu yolculuk sadece kendinizi anlamakla kalmayacak, aynı zamanda başkalarını ve dünyayı algılayış biçiminizi de değiştirecektir. Rüyalarınızın size fısıldadığı her mesaj, kendi içsel bilgeliğinizi keşfetmenize yardımcı olan bir rehberdir. Onlar sadece uykunuzda değil, uyanık halinizde de size yol gösterebilir. Belki de bir rüyanızda gördüğünüz bir sembol, bir gün karşınıza çıkan bir durumda size doğru kararı vermeniz için ilham verecektir. Bu yüzden rüyalarınıza sadece birer görüntü olarak bakmayın. Onları birer öğretmen, birer fısıltı olarak dinleyin. Onlar sizi bekleyen potansiyel bir geleceği, çözülmemiş bir geçmişi veya bastırılmış bir duyguyu size haber veren elçilerdir. Bu derinlemesine keşif, Sadece rüyaların sembolik dilini çözmekle kalmaz. Aynı zamanda bilinçaltımızın karmaşık işleyişini de anlamamızı sağlar. Rüyalar bize sadece ne hissettiğimizi değil, neden öyle hissettiğimizi de gösterir. Onlar korkularımızın, arzularımızın ve çatışmalarımızın kökenlerine inmemizi sağlayarak gerçek bir öz farkındalık yolculuğu sunar. Her uyanış bir önceki rüyadan getirdiğimiz yeni bir anlayışla gelir. Bu anlayış hayatımıza yeni bir perspektif ve derinlik katmamızı sağlar. Dolayısıyla bir sonraki uykuya daldığınızda zihninizin derinliklerinde gizlenen bu muhteşem dünyaya daha bilinçli bir şekilde bakın. Belki de en korkutucu rüyanız bile aslında sizin için önemli bir mesaj taşıyordur. Belki de o tuhaf karşılaşmalar çözülmesi gereken bir sorunun anahtarıdır. Rüyalarınız sizinle konuşan en samimi dostlarınızdır. Onları dinlemeyi asla bırakmayın. Onlar size kendinizi daha iyi anlamanız, hayatınızdaki zorluklarla başa çıkmanız ve potansiyelinizi tam olarak gerçekleştirmeniz için paha biçilmez bilgiler sunar.